Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi yedi Mart Çarşamba. Ee, saat dokuz buçuk civarı şu an. Yeğenim okula gitti. Ee, salonu biraz topladım. Şimdi sahurdan attığımız bulaşıklarımız vardı. Makinemiz temiz. Onu boşaltacağım. Şöyle e, tezgahımızın üzerine toplayacağım. Sahurdan sonra pek fırsat olmadı. Bugün e, fazlaca e, uykum vardı. Hemen şöyle alelacele bulaşıkları toplayıp gitmiştim. Şimdi tezgahı falan temizleyeceğim. Ocağım temizlenecek. E, o şekilde çamaşırlarım var dünden astığım, kurumuş. Onları toplayıp katlayacağım, yerleştireceğim. Bir de size kızımı göstermek istiyorum. Bakın ablaları. Kızım, sen de uyanamadın mı anneciğim? Uykun mu var bebeğim? Burada halının altından e, doğal gaz borusu geçiyor. Orası sıcak, o yüzden genelde burada yatıyor. Bir de sürekli ben mutfakta iş yaptığım için e, aşkım da burada benimle birlikte oturuyor. Mama yemeye, su içmeye falan gidiyor kafesine. Genelde zaten e, kafeste uyuyor ama ben mutfakta iş yaptığım zaman e, o zamanlarda hep mutfakta oluyor. E, ayağımın altında işte hep benimle birlikte kalıyor. Onu salona götürüyorum, geliyorum, dönüyorum arkamı bir bakıyorum tekrar mutfağa gelmiş. Benim yanımda sesimle birlikte öyle oturuyor. Uyuyor, oturuyor, oyun oynuyor. Oyuncaklarını getiriyor, götürüyor. Öyle o şekilde. Şimdi ben hemen mutfağımı bir e, toplayayım. Ondan sonra da e, iftara ne yapacağız onu bir düşüneyim. Vallahi çok fikrim var ne yapacağım diye ama işte hani insan biraz da şu an e, sabah ya pek bir şey e, yapmak istemiyor. En son artık acıkmaya başlayınca öğlene doğru, öğleden sonra gibi her şeyi pişirmek istiyor. Bir düşüneyim bakayım akşama doğru da ne yapayım. Hemen ben bulaşıklarımı halledeyim.
Şöyle Müge ablamı izlerken akşama iftara ne yapayım diye düşünüyorum bir yerden. Bir yerden de hayretlere düşüyorum. Şöyle izliyorum da. Allah'ım sen koru diyorum. Valla çok e, devir kötü bir zamana geldi.
Cevapladığı e, bölümü sizlere canlı yayında getirdik. İmamoğlu birkaç önemli konu başlığı mesela.
Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz en son bulaşık toplarken e, ne yemek yapsak diye düşünüyordum. Bir ara vermek zorunda kaldım vloguma. E, yeğenim merdivenlerden düşmüş okulda. Hemen e, koşa koşa hastaneye götürdüm. Önce gittim okula, okuldan aldım. E, baktım ki yürüyemiyordu. Ayağı gerçekten e, kötüydü. E, gittik hemen hastaneye, röntgen falan çektirdik. Röntgen temiz çıktı çok şükür. Ama maalesef üç gün boyunca ayağının üzerine basmaması gerekiyormuş. E, düşerken merdivenlerden bacağının üzerine doğru yatarak düştüğü için ayak e, bileğinde şurası şiş biraz. E, ve biraz bastığı zaman ağrı oluyor. Kasları da biraz e, zarar gördüğü için doktor üç gün boyunca e, okula gitmeyecek dedi. Bugünle beraber üç gün boyunca okula gitmeyecek dedi. Cumartesi pazar da biraz dinlensin dedi. Kendini toparlayınca dedi pazartesi e, gider dedi. E, hafif ağrıları var. Daha doğrusu hafif değil, biraz hafifin üstünde bir ağrısı var. Çok şiddetli değil ama e, çok da hafif değil bir ağrı e, var. Basarken yürürken bacağına kadar vuruyor ağrısı. Doktorun dediğine göre e, kasına hani vuruyor ağrı. O yüzden biraz ağrıyabilir dedi. Nikicim de şurada gördüğünüz gibi ablasının tokasıyla, su şişesiyle oynuyor. İzin vermiyor video çekmeme. Şurada yeğenim geldiğinde e, karnı acıkmıştı. Ona biraz e, bir şeyler hazırladım yesin diye. Nikicim de şurada ablasına acıklı acıklı bakıyor ki bana da ver, bana da ver diye. Niki, kızım, vermiyor mu ablan sana mama? Ay kıyamam canım ben. Bu şekilde. Şimdi e, yeğenim yemeğini yesin. Bulaşıklarını da toplayacağım. Ondan sonra akşam iftar için yemek hazırlığına girişeceğim. Merhaba anneciğim. Merhaba anneciğim. Merhaba anneciğim. Anneciğim merhaba. Aa. Evet, ben fasulyelerimi güzelce ayıkladım. Şöyle e, üç dört parçaya böldüm fasulyelerimi. Suyun içine bıraktım. Bir tur yıkadım. Biraz da suyun içinde kalsın ben şu soğanlarımı doğrayana kadar. Normal şartlarda ben etli yapıyorum. Ee, önce eti kavuruyorum. Sonra soğanı ekliyorum. Doğrayıp onu kavuruyorum. Domates koyuyorum ama biz yazdan menemen yapıyoruz. Bu şekilde kavanozlara koyuyoruz. Ee, genelde kışın bunları kullanıyoruz. Domates fazla kullanmıyoruz. Ee, kahvaltı haricinde diyeyim. Ee, genelde menemen kullanıyoruz.
Soğanları kavurduktan sonra bir kaşık salça koyuyorum. E, domates salçası. Bir kaşık biber salçası. Onu güzelce şöyle kavuruyorum. Kavurduktan sonra menemenimi koyuyorum. Onu da biraz böyle bir fıkırdatıyorum. Sonra taze fasulyelerimi koyuyorum. Onları güzelce şöyle bir sararana kadar kavuruyorum. Hiç su eklemeden. E, kavurduktan sonra en son böyle artık sararmış olması gerekiyor fasulyelerin kavur-, kavrulurken. Ondan sonra sıcak suyumu ekliyorum. O şekilde pişirmeye devam ediyorum. Pişmeye bırakıyorum. Ara ara kontrol edebilirsiniz ama zaten, e, piştiği belli oluyor. Kontrol etmek istemiyorsanız da o şekilde, e, pişene kadar tencerede kapat. Ağzı kapalı olarak pişiriyorum bu arada ben. E, ağzı kapalı pişen her yemek daha lezzetli oluyor ve daha çabuk pişiyor. E, buradan size bir püf noktası olsun. Ben hemen şu malzemelerimi şöyle hızlıca bir doğrayayım. E, ben şimdi et koymayacağım için hepsini çiğden koyacağım. E, o şekilde de pişiriyoruz. Onu da göstermiş olayım sizlere. Hemen böyle hızlıca soğanımı falan bir soyayım, doğrayayım. Evet, bu şekilde her şeyi çiğden koydum. Fasulyeleri doğradım. Ondan sonra soğanları doğradım. Üzerine salça koydum. Bir kaşık e, domates, bir kaşık biber salçası. Tuz, karabiber, e, pul biber attım. İsteyenler baharatlarını değiştirebilirler, atmaya da bilirler. Üzerine sıvı yağ gezdirdim. E, domates doğramak isteyen doğrayabilir ama ben yazdan yaptığımız menemenlerden koydum. Şöyle. Şimdi altını yaktım. Ağzını da kapattım. Güzelce sararıp kavrulana kadar bu şekilde e, pişmeye devam edecek. Piştikten sonra üzerine de kaynar su ekleyeceğim. E, kettle'ımda kaynar suyum hazır bekliyor. Böyle yanına da güzel bir makarna yapmayı düşünüyorum. Bir de salata. Bugünlük iftar menümüz bu kadar. Şimdiden afiyet olsun bize. İftarda görüşmek üzere. Bu şekilde fasulyelerim sararana kadar kavuruyorum. Biraz daha kavrulmaya ihtiyacı var. beş altı dakika daha kavurduktan sonra suyunu ekleyeceğim. Ondan sonra yemeğimi kısık ateşe alacağım. Kısık ateşte de biraz pişireceğim özleşene kadar. Ondan sonra yemeğim hazır.
Evet, iftara yaklaşırken şöyle fasulyemi ısıttım. Sıcak sıcak şurada dumanın üstünde makarna yaptım. Böyle domatesli falan, salçalı. Şöyle yeşillik salatamı da yaptım. Çok şükür bugün de e, yemeği hazırladım. Bu şekilde iftarımızı açacağız inşallah. Bize afiyet olsun. İftardan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, çok şükür ki biz iftarımızı açtık. Karnımızı doyurduk. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Şu an çay içiyoruz. E, ailecek burada sohbet ederek oturuyoruz. Bugün biraz korkunç bir gündü bizim için. E, videoda da bahsetmiştim zaten. Yeğenim merdivenlerden düşmüş okulda. Ee, sabah okula gittiğinde zaten servisle gidiyor. Ee, servisten indiği yerde biraz çamur varmış. Ayağını bastığı yerde ayakkabısının altına çamur yapışmış. O da hani e, acele acele içeriye gireyim derken hani ayağını temizlemeden girmiş. Merdivende bastığı anda ayağı kayıyor. O şekilde düşüyor. Ee, düştüğü zaman kimse yokmuş. Ee, çok sakinmiş orası. Okulun iki tane girişi var. Bir servisle gelen e, öğrenciler giriyor. Bir de normal yürüyerek gelen öğrencilerin girdiği kapı var. E, onun girdiği kapı o anda kimse yokmuş girdiği merdivenlerde. Düştükten sonra kalkmış işte sınıfa falan gitmiş. E, bir ders sonra öğretmenine söylemiş. "Öğretmenim, ayağım ağrıyor, düştüm ben merdivenlerden" diye. E, ablamı arıyorlar okuldan. Ses kaydı atıyor yani. O şekilde ablam da bana haber verdi. Zaten okul yakındı. Ben de koşa koşa gittim hemen. E, baktım yani yürüyemiyordu. Hastaneye götürdük. Dediğim gibi kırık çıkık yok. Ezilmiş, biraz incinmiş, burkulmuş ayağı. Çok şükür hani e, Allah'ın beterinden korusun. Verilmiş sadakası da varmış. Hani çok büyük bir şey olmadan e, az bir incinmeyle atlattık e, diye düşünüyorum şu an. Evet, ağrısı falan biraz var. Onun için de krem yazmış, ağrı kesici. Bir de e, ayak bileği için atel yazdı doktor. Onu aldık. Şu an onu kullanıyor. üç gün boyunca okula gitmeyecek. E, ayağın üstüne de basmayacak. Çünkü ödem olabilir dedi doktor. Hafif hafif yani sadece lavaboya gidip gelirken yürüyecek. Onun dışında e, uzanması gerekiyor, dinlenmesi gerekiyor. Çok şükür bugün de e, yani bu şekilde bir gün geçirdik. Dediğim gibi verilmiş sadakası varmış. Allah'ın beterinden korusun. E, bu şekilde inşallah videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.